Hiç kendine şunu sordun mu? Neden bazı duygular ne kadar anlamaya çalışsan da gitmek bilmez? Neden benzer ilişkiler farklı yüzlerle ama aynı hislerle yeniden ve yeniden hayatına girer? Ya da neden bir yanın sürekli fazla olduğunu hissederken diğer yanın asla yeterli olmadığını fısıldar? Bu döngüler yetişkinlikte başlamaz. Onlar çok daha erken bir zamanda, sessizce ve çoğu zaman fark edilmeden şekillenir. Carl Jung, çocuklukta bilinç dışına itilen her şeyin farkına varılmadıkça hayatımızı yönetmeye devam edeceğini söyler. Ve çoğu zaman bizi şekillendiren şey hatırladığımız bir anı değil, farkında bile olmadığımız bir yalandır. Bilinçli bir şekilde seçmediğimiz, bize miras kalan bir yanılsama. Ve biz bu yalanı ortaya çıkarana kadar o sessizce değer algımızı, davranışlarımızı ve kim olduğumuzu tanımlar. Başlamadan önce Yolun Sırrı kanalına abone olmayı ve kişisel spiritüel gelişim üzerine hazırladığımız içeriklere ilk erişim için topluluğumuza katılmayı unutma. Şimdi asıl konuya geçelim. Gizli desen, içimizde taşınan çocuk. Çocukluk beden büyüdüğünde bitmez. Zihin onu bir yapı gibi içinde taşır. Kendimizle, başkalarıyla ve hayatla nasıl ilişki kuracağımıza dair yazılmamış bir rehber gibidir. Jung çocuğu sadece bir gelişim evresi değil, aynı zamanda bir arketip olarak görür. Potansiyelin, kırılganlığın ve hatıraların yaşayan sembolü ama ne yazık ki çoğumuzun içindeki çocuk hala hayatta kalmaya çalışıyor. Daha hayatın ilk dönemlerinde çevremizdeki duygusal iklim neyse ona göre şekillendik. Eğer sevgi şarta bağlıydıysa sevgiyi hak etmek için çabaladık. Eğer duygularımız tehlikeli görülüyorsa onları saklamayı öğrendik. Zihnimiz mantıklı düşünmeyi beklemedi bile. Sadece ses tonuna, bedendeki gerginliğe, dokunuşlara ya da dokunuşsuzluğa tepki verdi. Ve bu tepkiler zamanla karakter sanılan davranış kalıplarına dönüştü. Aslında onlar bizi korumaya çalışan stratejilerdi. Yıllar sonra bunları sorgulamak bu kadar zor çünkü onlar öğrendiğimiz şeyler gibi durmaz. Tam tersine kimliğimizin bir parçası gibi hissettirir. Günümüz nörobilimi, Jung'un sezgisel olarak yıllar önce söylediği şeyi doğruluyor. Beyin ve sinir sistemi erken dönem ilişkisel deneyimlere göre şekillenir. Yani çatışmadan kaçmak için sessiz kalan bir çocuk zamanla sessizliği seçmez. Sessizliğin kendisi olur.
Bu nedenle kişisel gelişim süreci genellikle kayıp gibi hissettirir. Çünkü sadece bir alışkanlığı değiştirmezsin, hayatta kalmak için ördüğün kimliği sökmeye başlarsın. Ve o eski kalıplar yanlış ya da kötü değildir. O zamanlar seni korudu ama bedeli ağırdı. Gerçekliğini, özgünlüğünü ve iç sesini kaybettin. Jung bu içsel ayrışmayı gölgenin başlangıcı olarak tanımlar. Toplum tarafından kabul görebilmek için bastırdığın ne varsa hepsi o gölgede birikir. İşte tam orada farkında bile olmadığın o eski yalan kök salmaya başlar. Şimdi biraz daha derine inelim. Biz o maskeyi takarak sahte biri olmadık. Sadece o yaşta reddedilmeden hayatta kalmanın yolunu bulduk. Ama mesele şu, zamanla o maskeyi kendi benliğimiz sanmaya başladık ve böylece büyüdük ama içimizde eksik bir şeylerle. Boş hissederek kendimizi tükenmiş, yönsüz ya da sahici kimliğimize yabancılaşmış bir halde bulduk. Tüm o iyi çocuk davranışlarının, başkalarını memnun etmenin, her şeyi başarma çabasının ya da görünmez olma isteğinin altında aslında derin bir kopukluk vardı. En üzücü tarafı ise şu. Bu davranışların savunma mekanizması olduğunu fark etmiyoruz. Bunlar bize kişiliğimiz gibi geliyor. Öfkesini bastıran bir çocuk dışarıdan bakıldığında uysal olur. Üzüntüsünü gizleyen bir çocuk güçlü görünür. Ve dünya da bu rolleri alkışlar, ödüllendirir. Ama içten içe bir gerginlik kalır. Çünkü bu roller özgür iradeyle değil, korkuyla inşa edilmiştir. Jung'un da dediği gibi, eğer kim olduğumuzun tamamıyla bağımızı koparırsak, sadece benliğimizden değil, içsel rehberliğimizden de uzaklaşırız. Ve o andan sonra kendi içimizden yaşamak yerine başkalarının bizden beklediğini sandığımız kişiye dönüşürüz. Bu kopuş hayatımızda asla dile getirilmeyen ama derinden hissedilen bir yalanın zeminini oluşturur. Kendimize bile söyleyemediğimiz o sessiz inanç, kendimizi ne kadar başarılı, özgüvenli ya da güçlü hissetsek de en derinimizde hep oradadır. Ve artık o yalanla yüzleşme zamanı geldi. En acımasız yalan, çocukken sana inandırılan en acımasız yalan bir cümleyle ifade edilmedi. Kimse sana doğrudan söylemedi. Ama onu tekrar tekrar hissettin. En sıradan anlarda, en sessiz boşluklarda. Ve o yalan şuydu: Olduğun halinle sevilmeye layık değilsin. Bu açıkça dile getirilen bir suçlama değildi. Ama sevgi, ilgi ve güvenlik koşullara bağlıydı. Sessiz olduğunda ödüllendirildin. Duygularını gösterdiğinde cezalandırıldın. Üzgün olduğunda görmezden gelindin. Ama başardığında, mutlu olduğunda ya da başkalarını memnun ettiğinde övüldün.
Zamanla şu inancı içselleştirdin. Güvende olmak için başka birine dönüşmeliyim. Ve bu sadece duygusal değil, aynı zamanda biyolojik bir iz bıraktı. Zihnin unuttu belki ama bedenin hala hatırlıyor. Gerçeğini söylemeden önce içten içe irkiliyorsun. Sürekli özür diliyor, fazlasıyla veriyor ya da kendini ilişkilere göre şekillendiriyorsun. Mükemmel olmaya çalışıyorsun. Yük olmaktan korkuyorsun. Tüm bunların altında tek bir inanç yatıyor. Değerin koşulluydu. İşte bu, ruhsal yaraların en köklüsü. Ve kişisel gelişim dediğimiz şey sadece bu yarayı hatırlamak değil, aynı zamanda hayatta kalmak uğruna terk ettiğimiz o parçaları geri kazanma cesaretidir. Eğer bu video sana içsel bir şeyleri daha net gösterdiyse, bir başkasına da ilham olabilmesi için paylaş. Ve eğer bu tarz içeriklerin devamını desteklemek istersen, aşağıdaki teşekkür et butonuna tıklayarak katkıda bulunabilirsin. Şimdi daha da derinlere inelim. Gerçek engel Carl Jung'a göre iyileşmek bozulmuş bir şeyi tamir etmek değildi. Onun gözünde gerçek şifa eksik olanı tamamlamak değil, bütünlüğü hatırlamaktı, yani yeni biri olmak değil, zamanla unutturulan kendine geri dönmekti. Jung, modern insanın tekniğe değil, anlama ihtiyaç duyduğunu savunurdu. Ona göre çoğu duygusal acı, bozulmuşluktan değil, duygularla kopmuş bağlardan kaynaklanıyordu. İç sesimizden, içgüdülerimizden ve yarattığımız kişilik maskesinin ardındaki derin özden, gerçek iyileşme Jung'un ifadesiyle benliğe dönüştü. Hem ışığı hem karanlığı kapsayan o iç merkezle yeniden bağlantı kurmaktı. Ve bu tür bir şifa seni bambaşka biri yapmaz. Aksine seni kim olduğunu hatırlatır. Unutmak zorunda kaldığın kişiyle yeniden buluşturur. Jung'un bireyleşme adını verdiği bu süreç, cesaret isteyen, yavaş ama derin bir yolculuktur. Bir zamanlar geride bıraktığın parçaları, kızgın çocuğu, ağlamaktan korkan o hassas tarafı, çok konuştuğu için susturulan sesi, titreyen, endişeli ama gerçek olan seni yeniden kabul etmektir. Çünkü onlar zayıflık değil, senin kim olduğunu gösteren anahtarlar ve şifa bu parçalarla savaşmayı bıraktığında başlar. İyi biri olmaya çalışmayı değil, gerçek biri olmayı seçtiğinde başlar.
İyileşme bir mantık yolculuğu değil, yaşanarak öğrenilen bir süreçtir. Kendine alan tanımakla başlar. Dinlenmene izin vermekle, hayır diyebilmekle, bir zamanlar bastırdığın o duyguları ifade edebilmekle başlar. Bu yol kısa değildir ama gerçek olandır. Ve her defasında mükemmelliği değil, varlığı seçtiğinde, rol yapmayı değil, dürüstlüğü tercih ettiğinde, maskeyi değil altındaki insanı sahneye çıkardığında döngüyü kırarsın. İşte o an kendini seçmiş olursun. Olduğun kişiyi maskesiz ve koşulsuz, sadece insan olarak. Çünkü değerli olmak için hiçbir zaman bir şey yapman gerekmedi. Gerekli olan tek şey bu yalana artık inanmamaktır. Çocukken sana inandırılan o en çirkin yalan, gücünü ancak sen onu fark ettiğinde kaybeder. Onun senin hatan olmadığını anladığında. Sorun senin eksikliğinde değil, karşı tarafın senin bütünlüğünü görememesinde yatıyordu. Bu senin suçun değildi. Ama artık o yarayı iyileştirmek senin sorumluluğun. Şimdi sana yapılan bu çağrı çok basit ama çok derin. Bu yalanı artık içinde tutma. Eğer bu videoda seni derinden etkileyen bir şey olduysa bir yorum bırak. Hangi kısmın sana dokunduğunu yaz. Çünkü senin hikayen bir başkasının yalnız olmadığını fark etmesine yardımcı olabilir. Ve hala yapmadıysan Yolun Sırrı kanalına abone olmayı unutma. Burada süslü sözler yok. Sadece derinlik var. Sade, dürüst ve ruhuna dokunan içerikler. Çünkü sen bütün olmaya daima layıktın. Ve biz bunu sana hatırlatmak için buradayız. İzlediğin için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.